Arkadaşlar hep dediniz ki Asya aşk için paylaşıyorsun. Biraz da farklı şeyler için paylaş. Şimdi e, talep ne yöndeyse ben öyle ilerliyorum. Ama sizinle büyük dilek duası paylaşıyorum. Çünkü e, ne diyorduk? Sonsuz kudretten duanın kabul olacağına itikat ederek isteyeceğiz. Siz de bunu yedi gün boyunca ben yap, ben de yapacağım. yedi gün boyunca siz de bunu yapacağız. yedi gün boyunca akşam yatmadan evvel önce tüm dileklerinizi, önce tüm dualarınızı avcunuzu açıyorsunuz. Rabbim elimi açtım, sana yalvarıyorum. Allah'ım ya Mucib isminle istiyorum. Allah'ım ya Hakim isminle istiyorum. Rabbim ya Vedud isminle, ya Cami isminle, ya Celil isminle, ya Kerim isminle istiyorum. Ya Zel Celal vel İkram isminle istiyorum diyorsunuz. Avcunuza geçti bu el. Isıtıyorsunuz. Ardından Kenzul Arş duasını açıyorsunuz. Kenzul Arş duasını bir defa okuyorsunuz. Okuyup bittikten sonra elli beş şifreydi. Ya Mucib, ya Mucib, ya Mucib, ya Mucib, ya Mucib diyorsunuz. Elinizi yüzünüze sürüyorsunuz. Ve hiç kimseye bir şey demeden uyuyorsunuz. Aynı bu terkibi yedi gün boyunca yapın arkadaşlar. Büyük dilek duasıdır bu.